Yapamayacağımız hiçbir şey yok diye düşünüyorum. Yeter ki biz isteyelim, biz kendimize güvenelim. İzmit Mimar Sinan Lisesi'nde, Fen Lisesi'nde okudum. 98 yılında üniversite sınavlarına girdim. Depremde çok fazla arkadaşımı kaybettim ve o sene o psikolojiyle girdiğim sınavda lastik plastik okumaya başladım. Kocaeli'de Ford Otosan yeni açılıyordu o zamanlar. Sınavlarına girdim ve burada işe başladım. Şu anda Ford Otosan'da montaj alan müdürlüğünde puantör olarak çalışıyorum. Personelin devamsızlıklarını tutuyorum. Araba giriş çıkışlarına bakıyorum. Yayınladığımız raporlar var. Onlardan sorumluyum. Bir erkek neyi yapabiliyorsa siz de gücünüzün yettiği kadarıyla yapabiliyorsunuz. Ben yapamam deme şansını kendimde görmüyorum açıkçası. 2005 yılında evlendim. Hep destekçi oldu. Ama çocuklarım olduktan sonra biraz zorlandım. Çok şükür annem babam çok destekçi oldular. Çocuklarım çalıştığıma alıştılar. Ben çalışmadığım zamanlarda çocuklarıma zaman ayırıyorum zaten. Tekrar 20 yaşıma dönseydim depremin hiç olmamasını isterdim. <laughs> Çünkü o zaman hayallerim daha farklı olabilirdi. Çocuklarımın mesleklerini ellerine alabildikleri zamanı çok görmek istiyorum. Çünkü hayalleri çok yüksekte. Birçok kadından ilham alıyorum aslında ama bunların en önemlisi annem. Yıllarca kendi parasını hep kendi kazandı. Betül Mardini, Leyla Alaton. Gerçekten güçlü kadınlar. Size yol gösterebilecek kadınlar. Bir zamanlar Leyla Alaton'un bir söyleşisinde kadınlar kendi paralarını kazanırsalar kendi seçimlerini yapabilirler, ayaklarının üzerinde durabilirler diye bir yazısı vardı. Kızımı kendi ayaklarının üzerinde durabileceği şekilde yetiştirmeye çalışıyorum. Yapamayacağımız hiçbir şey yok diye düşünüyorum. Yeter ki biz isteyelim, biz kendimize güvenelim. Ben yaparsam siz de yaparsınız. Ben yaptıysam sen de yaparsın diyorum.